Şimdi O S P F e, konfigürasyonumuzu tamamladık. Birkaç test yapalım. Sonra üçüncü aşamaya geçeceğiz. Bu arada Provider Edge Router birde şurada da komşuluk bilgilerini geldiğini gördük arkadaşlar. Şimdi enable diyelim. Um, show I P route diyelim. Bakalım hangi networkleri öğrenmiş. E, loopback'lerin olduğu networkleri şurada O S P F olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. O tam da olması gerektiği gibi bütün routerlarla komşuluğu var. Ee, bütün networkleri de öğrenmiş. Peki ping diyelim. Ee, provider ikiye gidelim. iki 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 iki. Ping provider dörde gidelim. Ve provider edge router ikiye gidelim. Ping altı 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 diyelim. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, çatır çatır pinglerimiz gidiyor. Şimdi bu aşamayı bitirdik. Şimdi M P L S konfigürasyonu yapacağız. Hızlıca onu da yapalım. Videoda çok uzamasın. Provider Edge Router birdeyim. Şurada. M P L S Label Protocol L D P M P L S L D P Router I D Loopback sıfır dedim. Şimdi Şimdi e, gigabit sıfır sıfır ve sıfır iki tarafı M P L S'e bakıyor. Onun için şöyle yapacağım. Interface Gigabit Ethernet, pardon, şöyle yapalım. Range ile gidelim. Interface range Giga diyelim. Um, sıfır slash sıfır tire tire diyemeyiz çünkü giga sıfır bir de var orada. Interface Gigabit Ethernet sıfır slash sıfır diyeceğiz. Sonra çok basit bir komutu var. M P L S I P diyeceğiz ve çıkacağız. Interface Gigabit Ethernet sıfır slash iki diyeceğiz. M P L S I P diyeceğiz ve çıkacağız. Şimdi router ikiye geldim. Enable diyelim.
Config moda geçelim. M P L S Label Protocol L D P M P L S L D P Router I D Loopback sıfır Interface Range Giga sıfır slash sıfır tire bir diyeceğim. İki interface'e birden aynı konfigürasyonu girmek istiyorum. M P L S I P ve çıktım. Ee, burada zaten şeyi up olarak hemen verdi. Provider Edge Router biri gördüğünüz gibi L D P Neighbor beş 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 is up. Her şey yolunda. P ikiye geçtik. Enable Configure Terminal. Yine aynı şekilde M P L S Label Protocol, pardon, Label Protocol L D P M P L S L D P Router I D Loopback sıfır Interface Range Giga sıfır slash sıfır tire bir diyeceğiz. M P L S I P diyeceğim ve çıkacağım. Ee, bu da Neighbor bir ile, yani P bir router ile kurdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. P üçe geldim. Şuraya enable conf t diyelim. M P L S label protocol L D P M P L S L D P router I D loopback sıfır interface range giga sıfır slash sıfır tire bir M P L S I P. Bu da beşte kurdu.
Enable conf t diyelim. M P L S label protocol L D P M P L S L D P router I D loopback sıfır interface range gigabit ethernet sıfır slash sıfır bir M P L S I P dedim ve çıktım. Burada da her şey yolunda. Bu da P üç ile kurdu. Şimdi son olarak Provider Edge Router ikideyiz. M P L S config moda geçelim. M P L S label protocol L D P M P L S L D P router I D loopback sıfır interface gigabit ethernet sıfır slash sıfır ile başlayalım. M P L S I P interface gigabit ethernet sıfır slash iki M P L S I P dedim ve çıktım. Ee, gördüğümüz gibi Provider Edge Router ikimiz, yani şu da hem P iki ile hem P dört ile, hem P iki dediğimiz şu arkadaşlar, hem de dört ile kurdu.